Birazdan izleyeceğiniz görüntüler sizleri rahatsız edebilir. O yüzden tekrar izlemeden önce bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Eğer kararınız evet ise hadi o zaman başlayalım. Meslek hayatımın en zor beş vakasını sizlere anlatacaktım. dört numarada ise araba motoruna sıkışan bir sokak kedisinin hikayesi. Deri bütünlüğünün beşte ikisi tamamen bozulmuş. Derinin bir bölümü artık ölmüş ve aynı zamanda ciddi bir enfeksiyonla karşı karşıyaydık. yüz doksan sekiz gün süren tedavi sürecini şimdi sizlerle paylaşacağım. Bu videoda onu anlatacağım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Araba motoruna sıkışan kedimizin görüntüleri incelediğimizde bu olayın daha önceden gerçekleştiğini, üzerinden zaman geçtiğini çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Deri bütünlüğü artık kalmamış, derinin kesilen bölgeleri artık beslenemediği için kaba tabirle derilerin bazı bölümleri ölmüş ve enfeksiyon alanlarını ve derinin kuruduğunu görmekteyiz. Neyle mücadele ettiğimizi anlayabilmek için tıraşladığımızda yaranın kalça bölümüne, kuyruk sokumu bölümüne kadar ilerlediğini görüyoruz ve oradaki dokuların da öldüğünü ve enfeksiyon alanları gözümüze net bir şekilde görülmekte. Hatta sağ arka bacağın birazcık daha üst kısımları ve aynı zamanda da sol arka bacağın alt uçları, yani parmak kısımlarında da hasarlar olduğunu, problemler olduğunu görmekteyiz. Kedimizi sırt üstü yatırdığımızda karnına baktığımızda karın bölgesinde de yara hatlarını görmekteyiz. Kedimizi biraz daha ayrıntılı incelediğimizde deri bütünlüğü beşte ikisi yoktu ve aynı zamanda da artık yağ ve kas dokusuyla bir bağlantısı kalmamış, vücuttan tamamen kopup gitmeyi bekliyordu. Kedimizin kan tahlili sonuçlarına baktık. Operasyon için her şey uygundu. Birinci amacımız ölü dokuları uzaklaştırıp sağlıklı dokuyu açığa çıkartıp deri bütünlüğünü yeniden kazanmayı amaçlıyorduk. Bunun için operasyon hazırlıkları başladı ve operasyon oldu. Operasyon sonrası görüntümüz şimdi ekranlarda. Birinci amacımız ölü dokuları uzaklaştırmaktı. İkinci amacımız ise enfeksiyona sebebiyet veren dokuları uzaklaştırmak ve alanları uzaklaştırmaktı. Üçüncü amacımız ise yara hattını görüyorsunuz. Burada belki üçte biri, belki tamamı, belki daha az bir kısmı dahi bütünlüğünü sağlayıp dokuyla bir birliktelik kurduktan sonraki alanları oluşturarak hasarlı bölümü küçültmekte. Bu da hem yoğun bakımdan görüntüler ve aynı zamanda da düzenli olarak kontrolleri, pansumanları, yara bakımlarını yapıyorduk. Bu da onlardan biri. Operasyonun ilerleyen dönemlerinde tabii ki dikişlerin bazıları atmaya başladı ve bunun için de staplerle destek sağlamaya başladık. Ve aynı zamanda pansuman, bakım, antibiyotik gibi tüm tedaviler devam ediyordu. Ölü dokuları tekrar oradan uzaklaştırıp yara hattının da sağlıklı olabilmesi için de sürekli temizliği, antiseptik uygulamalarımız ve aynı zamanda da bakımlarımız devam ediyordu. Ve ufak bir operasyon daha geçirmişti ve altıncı hafta sonraki görüntüleri bunlar. İşleri artık düzenli olarak yara bakımı, pansumanları, gerektiği yerde gerektiği kremleri sürerek devam etmişti. Ve yüz doksan sekizinci günün artık sonlarına doğru yaklaştığımızda ise artık gerçekten yaptığımız emeğin karşılığını ufak ufak almaya başladık. Ve bu Bize taburcu olmadan önceki yaklaşık bir iki ay önceki görüntüleri. Şimdi ise artık tamamen artık toparlamış, normal bir kedi gibi artık görünmeye başladı ve tüylerin uzadığı resimleri izleyeceksiniz. Bizim için zorluydu çünkü yüz doksan sekiz gün boyunca bunun tedavisini yapmak, pansumanlarını yapmak, üç tane operasyona sokmak ve düzenli olarak ilgilenilmesi ve aynı zamanda yaşadığı olumsuz bir hayatı biraz da olsun olumluya çevirmekti. Daha sonra biz buna bir aile bulup güzel bir ailesiyle birlikte yaşaması için taburcu ettik.